Ben evde e, evde uzanıyordum. Telefonla telefonla oynuyordum. Bir baktım bir karganın sesi geliyor. Allah Allah diye Allah zikrediyor. Hemen koştum, balkona koştum. Kargayı bekledim. Tekrar o sesi dinlemek için. Tekrar dinledim o sesi ve bunu birkaç defa yine mahallede dikkat ettim, gördüm, çektim. Daha önce de şeylerde çekmiştim. Allah'ın bir hikmeti yani Allah'ın sessiz kulu Allah'ı zikredebiliyorsa vay bizim halimize diyelim. Yani ne diyelim yani ya. Gerçekten büyük bir lütuftu. Şaşırdım yani ya bir hayvanın Allah Allah demesi yani beni vücudumu diken diken etti. Çok net geliyor sesi. Allah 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 diye hitap ediyor. Yani çok etkilendim ben bundan. Yani vücudum diken diken oldu. iki üç yıl önce yine aynısını gördüm. Ve daha önce yine çok karşılaştım, sesi duydum ama e, nerede olduğunu kestiremedim. Gördükçe, yakaladıkça resmi çekmeye çalışıyorum. Belki bu insanlara bir şey olur, bir ders olur.